Yollar benim gibi sessiz ve ıssız. Büklümlü, girift, dikenli. Yürümek neden bu kadar zor? Her anım zelzele, bir yıkıntı çaresizliği. Tutunacak sarmaşıklar kararsız, kelebekler ise umarsız. Narin öfkeleriyle kanat çırparlar, böylesine yapayalnız. Toprak en masumu bu işin. Üstüne basılır da ah etmez. Yok öyle bulutlara yaslanmak, seni bir karanfil özleminde aramak. Aşkı hiç açılmamış sandıklarda saklamak. İşli bohçalardaki dantelleri annem gibi katlamak. Ne yaparsan yap, kokusu yayılır haykırarak. Sakın dinleme o şarkıyı. Hani Ciao Bella'yı. Bir isyan belirir içinde. Gözlerinde mahremin ağırlığı seni ele verir. Kirpiklerin arasındaki nemin ıslaklığı. Sana hoşça kal demem. Hoşça bak kendine. Vedanın umudu gafil bırakmasına izin vermem. Vuslatın ürperişini ziyan edemem. Vuslatın ürperişini ziyan edemem.